Çimenler Otomotiv'den herkese merhabalar. Ben satış danışmanınız Hanifi Açar. Bu tanıtım videomuzda sizlere Egea Cross aracımızı tanıtmaya çalışacağız. Yeni düzenlemeye göre güvenlik paketi şu anda tüm otomobillerde bulunmak zorunda. Bu çerçevede Cross araçlarımıza da güvenlik paketi standart olarak sunulmaya başlandı. Araçlarımızda, showroomlarımızda yerini aldı. Ayrıca arazide güçlü çekiş kontrolü sağlayan Traction Plus özelliğini de biz ekstradan Cross'larımızda standart hale getirdik. Aracımızı yakından tanımak istersek yenilenen Fiat logomuz, petek ızgara, titanyum gri tampon giydirmeleri ve led farlarımız sis farlarıyla birlikte standart. on yedi inç çelik jantlar, yine titanyum gri üst tavan giydirmeleri, alt marşpiyer giydirmeleri, titanyum gri kapı kollarıyla şık bir tasarım sunmakta. Arka tarafta bulunan arka led aydınlatma farları, Cross yazısı, yine Egea yazımız ve aracımızda dört yüz kırk litrelik bagaj hacmi bulunmaktadır. Aracımızın iç tasarımından bahsedecek olursak, Android Auto destekli on inç tablet ekran, fonksiyonel direksiyon, hayalet ekran, elektrohidrolik direksiyon ve dijital klima standart olarak sunulmakta. Bizleri sosyal medyadan takip edip videolarımıza beğeni bırakmayı lütfen unutmayalım. Daha detaylı bilgi için sizleri showroomlarımıza bekliyoruz. Bir sonraki videomuza kadar hoşça kalın, esenlikle kalın.